Şu anda İstanbul genelinde yaklaşık 850 kişiyle çalışmalarımız devam etmekte. Yaklaşık 17.800 ton asfalt sermeyi planlıyoruz bu 4 günlük sokağa çıkma yasağı olduğu günde. Şu anda çalışmalarımız aralıksız devam ediyor.
Eğer sokağa çıkma yasağımız olmasaydı biz şu kadarlık mesafeyi 3 günde anca yapabilirdik. Ama şimdi 1,5 günde çok rahat bir şekilde yapabildik. Yarı yarıya bir fark var ve hem hız hem de sağlık ve kalite açısından daha hızlıyız.
Hizmet ettiğimiz İstanbullu vatandaşlara minimum rahatsızlık vermiş oluyoruz. Trafik olması gerekenden daha az boyutlarda veya hiç yok denilebilecek durumda. Bu da yapmış olduğumuz çalışmaları daha hızlı bir şekilde tamamlamamıza olanak sağlıyor. İstanbul genelinde toplam 13 ilçede çalışmalarımız devam etmekte. Çalışılması daha problemli olduğu düşünülen trafik yoğunluğu ve insan yoğunluğunun fazla olduğu lokasyonlar.
16 milyon için çalışıyoruz.